Arkadaşlar merhaba herkese. Şimdi Ali Yağız'a yeni oyuncakları aldık. Biraz sonra o Ali Yağız'la oyun yapacağız. Şimdi ne almıştık burada? Robot olan Şimşek McQueen'den aldık bir tane. Burada düğmesi var. Basıyoruz. Robot oluyor. Bir tane de tank var. Örümcek adamın maskesinden aldık. Kocaman ambulansımız var. İtfaiyemiz var. Bir tane de burada yarış arabası var. Bir de polis arabamız var. Şimdi oyuna başlıyoruz arkadaşlar. Başlayalım mı babacığım?
Başlayalım.
O zaman gönderelim o arabalarımızı. Yol yaptık kendimize. Şimdi robot geliyor. Şimşek McQueen burada takla attı. Bunu buraya koyalım. Başka ne geliyormuş? Başka gönder. Tankı gönderecek Yağız şimdi arkadaşlar. Of. Tamam. Gönder bakalım babacığım.
Dur, dur. Bunu.
O neymiş ya?
O da dur orada.
Tamam, tankımızı buraya koyduk. Bir tane daha geldi araba. Bu da beton mikseri. Büyük araba geliyor. Kaza yapıyor burada bunlar. Ben bunları buraya koyacağım şimdi. Küçük kepçe, onu al babacığım, o gelmedi. Büyük itfaiye gönderir misin? Büyük itfaiye gönder babacığım. Ben bunu aldım.
İşine bunu.
Tamam.
Onu bekle.
Gelsin o zaman. Bir tane daha itfaiyemiz var. O da kaza yaptı. Başka başka dinozor geliyor. Geliyor, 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 geldi. Polis arabasını gönderir misin babacığım? Yukarıda. Peteğin üstünde var ya orada.
Olur mu?
Hayır babacığım, bunu gönderir misin? Bak burada kocaman arabalar var. Bunları gönderecektin hani. Bak bak bak, bir tane daha kocaman araba. Bekle bakayım. Bekliyorsun. Bunu da gönderir misin babacığım?
Gönder verelim.
Geliyor geliyor. Geldi. Büyük jip. Başka gönder. Kocaman geliyor. Şimdi kaza yapacak. Kesin kaza yapacak o. Geliyor geliyor. Gelsin o zaman. Oo. Hepsini kırdı burada ya. Beton mikseri geliyor arkadaşlar. Bariyerlere çarptı. Küçük traktörümüz de geldi. Minnacık. Polis arabası geliyor. Tekeri dönmüyormuş bunun ya.
Buldum bunu şişe baktırma.
Şimşek McQueen var. Gönder o zaman babacığım onu.
Şişe baktın gidecek.
Geliyor, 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 geliyor. Geldi. Bu da kaza yaptı burada ya. Şimdi ne gelecek acaba? O ne ya? Ambulans mı, polis arabası mı?
Ay,
Polis arabasıymış bu. Bir tane ambulans, bir tane de...
atladı gitti, atladı gitti.
Evet, takla attı babacığım.
Atladı gitti.
Evet. Başka ne var başka? Dur ben alacağım onu babacığım.
O kendi gidemiyor.
Kendi gidemiyor bunun. Bak bunu buraya atıyoruz. Sen gönder bakayım. Başka gönderiyorsun. Bu niye gelmedi? Örümcek adamın arabasını da gönderebilirsin.
Bunu mu?
Evet.
Bu böyle.
Böyle. Örümcek adamın arabası var arkadaşlar. Geliyor. Yavaş yavaş geliyor. Hızlanacak şimdi. Bunun ışıkları da yanıyordu ama bozuldu.
Haksız. Haksız. Çok hızlı.
Çok hızlı geliyor. Çok tehlikeli bu.
He?
Söktak kamyonumuz geliyor. Çiftçi kamyonu. Oh.
Çiftçi kamyonuna git.
Onu gönderme babacığım ya. Ters geliyor bu. Başka göndersen?
Bunu.
Gönder bakalım. Şimdi ben sana yardım edeyim. Oyuncakları buradan buraya alalım. Gönder babacığım. Şimdi oyuncakların hepsini çektik. Işıklı ambulans gidiyor. Kafayı yedi bu ışıklı ambulans.
Ne?
Ne yapıyor ya?
Onu yıkıyor.
Buraya geldi bu. <laughs>
O geldi.
Beton mikseri mi gelecek acaba? Çok hızlı geldi. Ve kaza yaptı.
Onları izledi.
Bir tane kırmızı otomobil geliyor. Geliyor, geliyor, geliyor. Bu da kaza yaptı ya. <laughs> O neymiş ya? Vinç geliyor.
O ters gidiyor. Hayır.
Başka?
O mi?
Kırmızı balığı da gönderir misin babacığım?
Bunu.
Onu da gönder bakalım.
Bu kırık o.
Ambulans. Tekeri kırık ama çalışıyor.
Bak burası kırık bak.
Tamam, gönder babacığım.
Burası kırık. Bak. Burası kırık.
Bu ezdi bunu ya. Küçük taksi geliyor kırmızı. Onun kardeşi geliyor mavi.
Bu.
Ondan sonra bir tane kamyon geliyor. Bu çarptı, taksiye çarptı babacığım. O traktör çok tehlikeli babacığım ya. Kocaman. Oo, parçaladı burayı ya. Kırmızı balığı çalıştır da gönder, tamam mı babacığım?
Kırmızı balık kuyruğunu sallayarak geliyor arkadaşlar. Bunun pili azalmış galiba. Pilini değiştirelim bunu, tamam mı babacığım? Beton mikseri geliyor. Çok fena kaza yaptı. Küçük minibüs.
Aa, burada küçük büyümüş.
Bir tane daha küçük minibüs geliyor. Ama o kaza yaptı yolda gelirken. Uçak geliyor.
Bakın.
O çarpacak babacığım. O gitmedi. Başka tırını gönderir misin sen? Bunu oyuncakların içine atalım. Geliyor, geliyor, geliyor. Araba geldi. Bir tane ters gönderme ama diğer türlü gönder babacığım. Ters geldi bu tırda ya. Bu tırın içinde sirk var. Kapaklarını açıyoruz. Otobüs geliyor. Bunu buradan çekeceğiz. Çok yavaş geliyor çünkü içinde çok yolcu var bunun. Değil mi babacığım? Şimdi ne geliyor? Çekici. Çok hızlı geliyor çekici ve burada kaza yapıyor. Son olarak bir tane ne geliyor? Minibüs.
Yine yine.
Yine mi gidelim?
Hı?
Yine mi yapalım babacığım oyun?
Oyun.
Tamam, bu oyun bitti. Biz yine oyun yapacağız arkadaşlar. Görüşürüz.
Yine yine.